Merhabalar, bugünkü dersimizde ışık sensörünü kullanarak bir tane ışık oyunu yaptık. Buraya tam bu deliğe ışığı tutturabilirsek bize bir skor veriyor. Şimdi kodlarımız bu şekilde. Böyle. Sonra şimdi denemeye geçince şöyle seri port ekranında hemen açayım. Burada 850'den üstünde bir değer verirse aşağı doğru iniyor ve 3 saniye sonra geri kalkıyor. Mesela şu an inmiyor. Çünkü şu an 80'lerde bir değer veriyor. Okuttum. 850'nin üzerine çıktı ve aşağı indi. 3 saniye bekleyip yukarı çıktı. Böyle de bize skor veriyor. Böyle ışık tutarak tam ortaya tutturabilen bir tane skor almış oluyor. Bu haftada kodlarımız bu şekildeydi ve yaptığımız proje de bu şekildeydi. Görüşmek üzere.